Evet, dün bir hayalini gerçekleştirmek isteyen çiftimiz gelmişti. Merve ve Mert. Gelinlik giymek istediğini söyledi Merve. Birazdan da beyazlar içerisinde burada olacak. Heyecanlıyız onlar adına. Mutluyuz ve meraklıyız tabii ki, neler yaşayacağız, neler göreceğiz acaba. Önce bir hatırlayalım çiftimizi, buraya nasıl geldiler. Sonra da bakalım neler olacak efendim. Kaç yıl oldu evleneli?
2.
2 yıl oldu.
2 yıl oldu.
Hı hı.
Seni buraya getiren ne oldu? Şimdi senden duymak istiyorum.
Beni buraya getiren kampanyanızı aslında gördüm. Evde annemle izliyoruz sürekli.
Evet, evet.
Daha sonrasında hani inanamadım. Acaba hani ben başvursam bize de yapılabilir mi diye.
Tabii.
Ondan sonra başvurdum.
Şimdi de buradasın.
Cevap geldi. Şu anda da buradayız. <laughs>
Resmin umut verir gözlerin. O bakışını senin
Yarın sevgili Merve burada gelinliğini giyecek. Mert'e de damatlık giydireceğiz tabii ki. <laughs> Asaf da burada olacak. Asaf da gelsin, ona da bir smoking giydirelim. Hayırlısıyla onların da hayalini gerçekleştirelim. Diğer çiftlerimizde olduğu gibi alkışlarla uğurluyorum. Çok mutlu oldum sizleri tanıdığıma.
Teşekkür ediyorum.
Önce Mert ve küçük Asaf geliyor alkışlarınızla. Allah'ım ya Rabbim, hoş geldin Mert. Asaf. Ay ver ver ver. Şuna bak. Maşallah, sübhanallah. Küçük damat bu da, bak küçük damat. Kuzum. Çok güzel olmuşsun canım. Hii, maşallah. Mert, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyız. Eşim göremedim.
Eşini, hayat arkadaşını, çocuğunun annesini ilk kez gelinlik içerisinde göreceksin.
Evet, bir denemelerde gördüm. O yani, başka yok. Şu an çok merak ediyorum.
Peki o zaman o VTR'leri de bakalım. Gelinlik seçimi var Merve'nin. Hadi izleyelim bakalım. Kuzum.
Tabii heyecanlıyım. Çok heyecan var. Şu an birazdan içeriden çıkacak gelinlikle beraber. Prensesler gibi göreceğimi düşünüyorum şu an. Oğlum da annesini prenses gibi görecek.
Çok mutlu oldum. Keşke daha önceden yapsaymışız diye kendimce düşündüm. İyi ki de geldim. İyi ki de giydik, şu an deniyoruz. Gelinlik giymek çok güzel bir his. Herkese tavsiye ediyorum. Sakın bizim yaptığımız gibi yapmayın.
Evet. Merve'nin hayatındaki en önemli iki erkek şu an burada. Heyecanla bekliyoruz ki Asaf ve sevgili Mert.
Mert.
Konuştuk, çok heyecanlıyım dedi.
Evet.
Yani her kadının en büyük hayalidir tabii ki gelinlik giymek. Onlar evlenmişler, mutlu bir yuvaları var, çok şükür bir evlatları var ama bir şey eksikti. O da gelinlik giymesiydi Merve'nin en büyük hayaliydi. Bize geldiler bu hayallerini gerçekleştirmek için. Birazdan da burada olacak. VT'de gördüm, çok güzel olmuş ama ben biraz evvel arkada gördüm.
Teşekkür ediyoruz.
Onlar değil, başka bir gelinlik Mert.
<laughs> Merakla bekliyorum ben de.
Vallahi ben de bekliyorum.
Bakalım.
O da çok heyecanlı arkada.
Ben de çok heyecanlıyım.
Sanki böyle ilk evleneceğiniz gün gibi bir şey olmadı mı?
Aynen aynen. Aynen aynen. Sanki böyle daha önce...
Birazdan nikah masasına oturacakmışsınız gibi.
Evet.
Evet. Ben Asaf'ı merak ediyorum. Ne yapacak annesini görünce? Anne geliyor şimdi. Oğluşu. Anne geliyor. Bak şimdi, bak o tarafa bak. Sarı kapıdan Merve geliyor alkışlarla, gelinlikler, beyazlar içerisinde.
Sen de yukarıya çık. Gel yukarıya.
Merveciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
O kadar güzelsin ki. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok heyecanlıyım ilk başta. Sanki hani yeniden evleniyormuşuz gibi.
Dur Asım'ı da vereyim yanınıza, babasını
<laughs>
Gel oğlum, gel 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 gel.
istiyor. Bak anne ne güzel olmuş anne. Ne güzel olmuş. Oh
Gel bebeğim.
Anneyi mi istiyorsun?
kıyamam. Ah kıyamam. O kadar güzel bir anı ki şu anda tabii farkında değil. Yıllar sonra izleyince bu görüntüleri. Mert, nasıl buldun eşini, hayat arkadaşını?
Yani prenses gibi <laughs> şu an çok heyecanlıyım.
Değil mi?
Evet, hiç orada gerçekten gördüğümüzle alakası yok yani şu an. Eşime bir kere daha aşık oldum.
Ay. Mutlu musun Merve? Hayalin gerçekleşti, en büyük hayalin.
Evet.
Hiç aklına gelir miydi bir televizyon programında?
Hayır, hiç gelmezdi.
Gelinlik giyeceksin. Kucağında yavrunla, oğlunla.
Evet. <laughs>
Çok çok güzelsin gerçekten de. Bu herhalde ki bir kadının, biraz evvel de söyledim sen yokken, en büyük hayalidir her genç kızın gelinlik giymesi.
Evet.
Çok da güzel olmuşsun. Allah sizi nazarlardan saklasın. Bir ömür boyu hep mutlu olun inşallah.
İnşallah, sağ ol.
İnşallah.
Peki. Tabii şimdi gelinlik ilk kez giyildi. O zaman şöyle yapalım, sanki ilk danslarıymış gibi. Değil mi? Zaten dans da edememişsinizdir.
Doğru.
Evet.
<laughs>
Evet. O zaman çiftimizi ilk dans için Asaf'ı isteyenler var. Verelim mi?
Tabii ki de alabilirsiniz.
Dikkat edin çocuklar.
<laughs>
Aman ha, dikkat edin. Asaf. Asabını bozmayın Asaf'ın. Evet.
Evet, ben alayım lütfen.
Ha, dikkat edin. Evet, bence de ağlamasın.
Bizi görmeden gitse daha iyi olur aslında.
Bak şimdi. Evet. Ha, hadi bakalım. Biraz Asap'la arkadaşlarım ilgilensinler. Hadi.
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Eli kolu çaldı telefonlarım, boş ver, bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün. Kaç öpücük olmuş inanamazsın, aşkı hesapladım bugün. Dün geceyle tam 3 ay bir gün. Dün geceyle tam 3 ay bir gün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.
Onlar çok mutlu. Biz de bir çiftimizin daha hayalini gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyuz. İyi ki geldiniz, iyi ki tanıdım sizleri, iyi ki yollarımız kesişti.
Teşekkür ederiz.
Çok güzelsin. Böyle güzelliklerle, sevgiyle, aşkla geçsin, sağlıkla geçsin ömrünüz çocuğunuzla beraber.
İnşallah.
Sizleri sevgiyle uğurluyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Mert bir şey
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
söyleyecek.
Gitmeden önce size, ekibinize ve burada olan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok yardımcı oldular
Biz
Evet.
bize.
teşekkür ediyoruz. Alkışlarla gönderiyoruz onları.
Teşekkürler.
İyi bakın birbirinize.
Görüşmek üzere. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Çok güzelsiniz. İyi bakın birbirinize.
Sağ olun. Sağ olun.
Öpüyorum sizleri. Haydi bakalım.